Karmayı bütünsel olarak anlayın ve pozitifliği kendinize çekin. Karma eylem anlamına gelen Sanskritçe bir kelimedir. Bu evrenin değişmez bir yasasıdır. Sebep, sonuç yasası. Herkesin karma hakkında bir dereceye kadar anlayışı vardır. Şu gibi popüler ifadelerle konuşulur. Etrafta ne varsa o da olur. Newton'un hareket yasasının manevi eşdeğeri gibidir. Her eyleme eşit ve zıt bir tepki vardır. Ancak çoğumuz karmanın hayatımızdaki varlığından habersiz kalmayı tercih ederiz. Bizi zarara veya acıya sürükleyecek eylemlerimize devam ediyoruz. Ta ki bir gün karma karşılık verene ve gözlerimiz bu şaşmaz acımasız kanuna açılana kadar. Bu nedenle karma yasasını derinlemesine anlamak ve arzuladığımız sonuçları sevinç, mutluluk, huzur, tatmin bize getirecek şekilde hareket etmek daha akıllıca olacaktır. Hayata yaklaşmamızı değiştirebilecek az bilinen on iki karma yasası vardır. Bu yasalar karmayı bütünsel olarak açıklar ve karmayı hayatımıza pozitif olarak katmak için kullanabileceğimiz güçlü araçlardır. Bunu kim istemez? İşte anlamamız gereken on iki karma yasası. Büyük kanun, sebep sonuç kanunu. Kanun şöyle der: ne ekersen onu biçersin. Başka bir deyişle evrene ne gönderirsek bize geri dönecektir. Mesaj bundan daha açık olamaz. Hayatımıza çekmek istediğimiz şey ne olursa olsun özgürce vermeye veya başkalarıyla paylaşmaya hazır olmalıyız. Eğer aradığımız şey dürüst ilişkilerse bizim de kendi açımızdan şeffaf ve samimi olmamız gerekiyor. Bolluğu çekmek için bilgimizi ve kaynaklarımızı hiçbir karşılık beklemeden paylaşmalıyız. Eğer mutluluğu arzuluyorsak başkalarına özgürce sevinç ve sevgi vermeliyiz. Yaratılış yasası. Yaratılış yasası hayatın sadece bizim başımıza gelmediğinin önemini vurguluyor. Hayatınızda bir şeylerin gerçekleşmesini sağlamak için bir şeyin sihirli bir şekilde yolunuza çıkmasını beklemek yerine harekete geçmelisiniz. Patel, niyetlerinize göre istediğinizi yapmanın ortak yaratıcısısınız diyor. Ortaya çıkmasını arzu ettiğiniz şey için alan yaratabilmeniz için kendinize neyi serbest bırakmanız gerektiğini sormanızı öneriyor. Ayrıca becerilerinizi, yeteneklerinizi ve güçlü yönlerinizi yalnızca size değil, başkalarına da fayda sağlayacak bir şey yaratmak için nasıl kullanabileceğinizi düşünün. Tevazu Yasası. The Daily Meditation'ın yaratıcısı Paul Harrison'a göre tevazu yasası mevcut gerçekliğinizin geçmiş eylemlerinizin sonucu olduğunu kabul edecek kadar alçak gönüllü olmanız gerektiği ilkesine dayanmaktadır.
Örneğin işteki düşük performansınız için meslektaşlarınızı suçluyorsanız, Harrison bu gerçekliği elinizden gelenin en iyisini yapmayarak yarattığınızı kabul etmeniz gerektiğini söylüyor. Büyüme yasası. Büyüme içimizde başlar. Dünyayı olumlu bir şekilde şekillendirmek için kendinizden başlamalısınız. Bunun nedeni gerçek değişimin veya kişisel gelişimin üzerinde kontrol sahibi olduğunuz şeyle başkalarıyla değil kendinizle başlamasıdır. Büyüme yasası aynı zamanda kontrol edemediğiniz şeylere ve bu kaderi kabullenmeye nasıl baş ettiğinize de bakar. Sonuçta odak noktanız kendiniz olmalı, etrafınızdaki insanları veya şeyleri kontrol etmeye çalışmamalısınız. Sorumluluk yasası. Seattle, Washington'da yaşayan bir yoga eğitmeni olan Alex Tran, sorumluluk yasasının sınıfta öğretmeyi en sevdiği yasa olduğunu söylüyor. Hayatta başınıza gelenlere sahip olduğunuzun bir hatırlatıcısı. Başınıza gelenlerin sizin yüzünüzden olduğunu hatırlatmak harika bir şey. Bu sorunlarınızın nedenini bulmak için dışarıya bakma fırsatınızı ortadan kaldırır diye açıklıyor Tran. Bunu karma sorumluluk yasasını tanımlamak için kullanmayı seviyor. Siz yaptığınız seçimlerin ürünüsünüz. Bağlantı yasası. Bu yasa geçmişiniz, bugününüz ve geleceğiniz de dahil olmak üzere hayatınızdaki her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğu ilkesine dayanmaktadır. Harrison, bugün kim olduğunuz önceki eylemlerinizin sonucudur diyor. Ve yarın kim olacağınız bugünkü eylemlerinizin sonucu olacaktır. Odaklanma yasası. Aynı anda çok fazla şeye odaklanmak sizi yavaşlatabilir ve hayal kırıklığına ve olumsuzluğa yol açabilir. Odaklanma yasasının sizi tek seferde tek bir şeye odaklanmaya teşvik etmesinin nedeni budur. Patel, sevgi ve barış gibi daha yüksek değerlere odaklanırsanız kızgınlık, açgözlülük veya öfke gibi ağır duyguların dikkatinizi dağıtma olasılığı azalır diyor. Verme ve ağırlama yasası. İnandığınız şeylere vermelisiniz. Bu yasa daha derindeki inançlarınızı yansıtarak eylemlerinizin önemini anlamanıza yardımcı olur. Harrison, örneğin barışçıl bir dünyada yaşamak istiyorsanız başkaları için barışı geliştirmeye odaklanmanız gerektiğini açıklıyor. Buranın ve şimdinin yasası. İç huzuru yaşamak için şimdiki zamanı kucaklamalısınız. Bu ancak geçmişinizden gelen olumsuz düşünce ve davranışları bıraktığınızda gerçekleşebilir. Geçmiş olaylara fazla odaklanırsanız onları yeniden yaşamaya devam edersiniz. Patel'in burada ve şimdiye temasa geçmenizi önerdiği egzersizlerden biri duyularınıza kök salmaktır. Bulunduğunuz odaya bakın. Gözlerinizi bir şeye odaklayın. Göz kırpın ve ben buradayım deyin diyor. Değişim yasası.
Bu prensibe göre siz deneyimlerden ders alıp döngüyü durdurmak için farklı bir şeyler yapmak üzere adımlar atana kadar tarih tekerrür etmeye devam edecektir. Değişim size yeni bir yol sunar. Böylece geçmişin kalıplarından arınmış yeni bir gelecek ve kendinizin daha iyi bir versiyonunu yaratabilirsiniz. Sabır ve ödül yasası. Gelecekte değişim yaratmak için Harrison, bugünkü karmik eylemlerinizde tutarlı olmanız gerektiğini söylüyor. Bir gün sağlıklı yaşayıp ertesi gün bunu sabote etmenin hiçbir faydası yok diyor. Hedeflerinize tutarlı olun. Hedefleriniz gerçekleşecektir. Önem ve ilham yasası. Hepimiz bir rol oynuyoruz ve bu dünyaya katkıda bulunacak bir şeyimiz var. Paylaştıklarımız bazen bize küçük gelebilir ama bir başkasının hayatında çok büyük bir fark yaratabilir. Patel, önem ve ilham yasasının motivasyon desteğine ihtiyaç duyduğunuzda veya bir amacınız ya da meseleniz olmadığını hissetmeye başladığınızda odaklanmak için harika bir yasa olduğunu söylüyor. Bu yasaya göre yapacağınız her katkı dünyayı etkileyecektir. Benzersizliğinizle dünyaya yalnızca sizin getirebileceğiniz özel bir hediye, misyon ve amaç ile doğdunuz. Becerilerinizi ve hediyelerinizi özgün bir şekilde paylaşmak burada olmanızın nedenidir. on iki Karma Yasası günlük yaşamınızı sürdürürken takip edeceğiniz bir kılavuz veya yol haritası görevi görebilir. Bu yasalar karmanın gerçekte nasıl çalıştığını ve düşüncelerinizin ve eylemlerinizin siz ve çevrenizdeki dünya üzerindeki etkisini anlamanıza yardımcı olabilir. Karmayı hayatınıza bir dizi yönerge olarak kullanmak sizi bir karar vermeden önce düşünceleriniz, eylemleriniz konusunda daha dikkatli olmaya teşvik edebilir.